Koyma başının üstüne.
Çocuk yayın yapıyor, ben laf yiyorum ya.
Petinize düşsün ya. Yayın durdu bir şeyler. Oh, damn. Ha tamam. L P S hapse gönderim bak. <laughs> Allah Allah ya. Dava açarım sana. Bak sen ya şuna. Velede bak. sekiz yaşında ablama laf ediyor. Elime geleni söyleyeceğim. Küfürler yağdıracağım şimdi. Hoş geldin Roblox. Hoş geldin Stock Life Elif. Az önce ses gitmişti de tekrar açtım. Ses var herhalde. Deli ya. beş yaşında sekiz dokuz yaşında gelmiş burada laf ediyor bize. Hoş geldiniz arkadaşlar, hoş geldiniz. Abla niye kapattın? Ses yok dediler. Ses yok dediler. Kapattım. Geri açtım işte. Çünkü arkadaşım aradı. Arkadaşım arayınca falan filan ses gidiyor herhalde. O yüzden. Aa, senden mesajı görüntüle diye bir şey biliyormuşuz lan. Oğlum az önce diyecektim lan bunu. Ablam arkada gözüküyor. L P S Kruvasan.
<laughs> Gözükmek istemiyorum.
Eva diyor ki Eva diyor ki L P S Kruvasan e, bana numaranı verdi diyor. L P S Kruvasan bu doğru mu? Bu doğru mu? Zaten doğru olmadığını biliyoruz da ben yine sor, sana soralım yani.
Dana.
Heh.
Başka bir açıdan çekiyor. Beni çekmiyor mu?
Seni çekmiyoruz ki. Sen gözükmüyorsun. Üstten çekiyorum. Kruvasan cevap verir misin L P S Kruvasan? Yo ben seni tanımıyorum abi. Nasıl beni tanımıyorsun? Numaramı mı bilmiyorsun? Tamam işte. Ama senin verdiğini söyledi. Yetiştirme ne kadar var kapanması? Neyin kapanmasına? Yayının mı? Yayının kapanmasına işte yirmi dakika falan var. Senin olmadığına inanıyoruz zaten. Öylesine sorduk işte. Ne oluyor? Bir şey olmuyor ya. L P S Eva'nın yine konuşmasını bekliyoruz. Ne yapalım? Burada mısın L P S Eva? Velet? Kuduruk? İşte bazılarının ekran süresi azaltılmalı yani sekiz yaşındaki çocukların. Ben böyle değildim. Abla Eva yüz kilo. <laughs> Arkadaşlar kiloyu da dahil etmesi olur mu? Abla L P S Eva'nın taklidi ablana sesleniyorum. Canım bu kadar alan kaplamana gerek yoktu. Ha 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 ha. <laughs> Ablam daha çok üzülüyor şu anda. Ne yazmış? Ablanın diyorum canım görüyorum ki sa- sadece egon değil cüssen de gerçeklerin önüne geçmeye başlamış. Ama dikkat et, yer çekimi bir noktadan sonra karakteri de aşağı çeker.
Yine Eva mı?
Evet.
Sadece Eva mı yazıyor?
Evet. Eva anneni <laughs> şimdi başlarım annenden babana doğru giderim bak.
<laughs> Benden ne istiyor?
<laughs>
<laughs> Eva.
Abi ablamdan ne istiyorsun S G?
Ben sana ne yaptım Eva?
Şimdi küfür de etmek istemiyorum. sekiz yaşında çünkü. Ve yayın ihlal yer.
Yazık ya.
Ne oldu ki? E, velet, bir tane velet var Eva adlı. E, numaramı falan yaymaya çalışmış işte. Numaram bende var falan dedi ama yok aslında. Yalancı bir velet işte arkadaşlar yani. Ha şöyle sünepe falan olur ya ilkokullarda öyle. Eva yapay zekadan yazıp geliyor bu arada. Harbi ya, yapay zekadan cümle alıp gelmiş. Kendi cümlelerini bile oluşturamayacak kadar küçük olduğu için arkadaşlar. Lütfen beni gör, seni çok seviyorum. Seni çok, sen çok güzelsin. En iyi, en iyi bir kanala sen sahipsin. Çok güzelsin abla. Teşekkür ederim. Google son arama geçmişi havalı sözcükler. <laughs> Harbi ya. Google geçmişi havalı sözcükler nasıl söylenir? Mal. En azından ben senin gibi salak değilim. Dün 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 oh, dün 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 dün. Böyle kelimelere falan bakmış işte arkadaşlar öyle. Ablanı diyorum. Abi, aynı onu okuduk. Onu okuduk, onu okuduk. Senin bu kibrin abla, senin bu kibrin tartıya çıksa kilonu solda sıfır bırakır. Önce o ruhundaki fazlalıklardan. Aa gitti. Eleti geri çekildi. Mal herhalde ya.
Ya bana mı diyor?
Harbi mal ya.
<laughs> Bana mı diyor?
Sana diyor yine herhalde.
Sana diyordur belki de.
Bana da diyor olabilir, bilmiyorum. Senin bu kibrin kilonu solda sıfır bırakır. Önce o ruhundaki fazlalıklardan kurtul, sonra başkasına yük olursun. Ay, ChatGPT aramasını çok merak ediyorum şu anda. L P S Eva Official. Official'ı bile doğru yazamamıştır. Ama tart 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 tart. Aklıma amatör şarkısı takıldı. Ya gene aynı şeyi sordum, pardon. Neyi sordum? He. Tamam, sorun değil. Eva sen kendini havalı sanıyorsun herhalde. Nasıl havalanılır yazmış harbi ya. Eva şu an bir sürü insan antin dokuz yaşında yaptığın yorumlara bak, ailen biliyor mu? Yaşından büyüklere laf ettiğini ne olur. Harbi ya, dava açayım mı Eva sana? Dava açmamı istemiyorsan herhalde yayından çıkabilirsin yani. Affederiz, sonuçta büyükler affeder yani. Abla birinci sınıf Eva gibi YouTube'a Google'a havalı falan havalı sözcükler nelerdir, mala nasıl karşılık verilir? Ha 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 harbi ya. Ahmet aynısını demiştim. Aa. Harbi ikiniz de aynı şeyi yazmışsınız. Abla Eva şimdi lavaboda gizlice slime yapıyordur. <laughs> Hatırlıyor musunuz o yılları? Ay ben hep slime yapardım. Hiçbiri de olmazdı zaten. Arkadaşlar biraz daha sileceğim. Şuraya o kadar çıkmıyor ki yani. Az önce silmiştim.
on saatte yazmıyor Eva. Harbi çok yavaş yazıyor ya. Biraz okuyalım demiştim ama yazmıyor yani. Abla sana aboneyim, yedi yaşındayım. Ne güzel. Zaten yaş kitlem o kadar yani. yedi dokuz. Ablanı diyorum. Abla ablam sana diyormuş.
Hı.
Diyorum sana bakınca sadece bir sayı görüyorum. Ama o sayı <laughs> senin değerini değil. Sadece de sadece en kadar çok ne kadar çok tükettiğini gösteriyor. Hem dünyaya hem sabrıma. Abla seni çok seviyorum.
Hı?
Senden ne istiyor bu ya?
Ne diyor ki?
Ablana diyorum sana bakınca sadece geri çekildi ileti.
Boş ver ya.
Bu veledi engelleyeceğim ya. Ben seni sevmiyorum Eve.
Ya bir zahmet engelle bırak da benim anama sövsün o zaman.
Engelleyemiyorum. <laughs> Eğlendiriyor ama yayında bizi. Yayından çıkınca engellerim. Yine bir ilkokul kavgası. Mal ya, ablama laf atıp duruyor. Ablam yirmi yaşında arkadaşlar. <laughs> yirmi bir yaşında, yirmi yaşında biri, üniversiteli biri nasıl laf yiyebilir sekiz yaşındaki bir çocuktan?
Beni rahat bırak Eva.
Gerçekten ya. Şu an ablam ağlıyor biliyor musun? Çok üzüldü. Çok üzüldü değil mi abla?
Evet.
Çok üzüldü ablam. Şu an çok kırgın. Rahat bırakırsan daha mutlu olacak. Abla, abla ablan Eva'ya bin bassaydı Eva'nın haberi yok. Büyük ihtimalle görmemişti. Zaten ablan dünyadaki en tatlı kız olabilir. Öyle sen de öylesin. Teşekkür ederim. Engelleyeyim mi kanalı? Bekle, yayının sonunda ben engellerim. Seni engellemene gerek yok. Bir daha laf atarsa ablama engelleyeceğim ama yeter yani. <laughs> Allah Allah ya. Ablana diyorum. Ablan o kadar şey ki. <laughs> Bana de, bana desene ya, ablama laf etme. <laughs> Ya. Yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Vücudundaki yağlardan kurtulursun elbet, bir şekilde hallolur. Ama ruhundaki o ucuzluk, o içindeki çürüme, ona hangi diyet, hangi estetik çare olur sanıyorsun, sen sadece genişlemiyorsun.
Ya bu hangi sekiz yaş ya?
Gerçi hayır, ChatGPT'ye soruyor abla bunları. Zaten genişlemiyorsundan sonra virgül koymuş. Demek ki orada ChatGPT'den kesmiş.
Gerizekalı kopyala yapıştır yapmış.
Evet. <laughs>
Mal.
Eva. Abla sen de yazsana Google'a ya havalı, havalı laflar diye. Ya da ChatGPT'ye yazsana, biz de ona laf edelim. Hadi.
Hayır.
<laughs> Hadi ya. Savaş yapalım. Eva geceleri annesiyle uyuyor. <laughs> Ama dokuz yaşındaki bir kişi virgülleri bilmiyor ama. Harbi sonuna virgül koymuş bir şeyin sonuna. L P S Cheesecake T V bak kardeşim. Canım sen hangi bil- bilinçteyken final yaptın o Fatih Çetesi'nin dizini? Kafan mı güzeldi? Geri bir getir lütfen. Getiremem. Olmaz. Olmaz. Güzelliğin gölgesini izleyin be. <laughs> O kadar uğraştık. Havalı sözler.
Yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Y T'den bir sınıflar bir sınıf laf sokma yazıp bunları attığını. Harbi ya. Ha ha ha, Eva ilkokul kavgası yapma. Harbi ya. Harbi ya. Hepsi harbi ya. Harbi yani. Eva şu an hayat bilgisi ödevi yapıyor. Gerçekten. Muhtemelen öyle yapıyor. Aa, miniş düştü. Üç harfli var arkadaşlar. Abla seni seviyorum. Melisa mer- merhaba der misin? Merhaba Melisa. <laughs> Miniş düştü ya. L P S Cheesecake niye bana küfür etti? Sana küfür etmedim. Ne alaka? Eva'ya ediyoruz. Sadece bütün küfürler Eva'ya. Ya bu miniş gerçek mi ya? Bak satıcı bana gerçek diye sattı ama. Eva annesi ve babasının arasında uyuyor gerçekten. <laughs> Abla Eva on yıl sonra yazacak herhalde. Gerçekten yavaş yavaş yazıyor. Şu an arkadaşlar ChatGPT'den sabreder misiniz? Kıza izin verin ya, ChatGPT'den söz alsın. Allah Allah. Siz de ne kadar zorbasınız. Abla Eva kendisini yazamadığı için şu anda ses kaydıyla yazan yerden yazmaya çalışıyor ama konuşamadığı için onu da yazamıyor. <laughs> Ne dedi, küfür olarak sana dememiştir. Küfür olarak demedi, ablama diyor zaten her şeyi. Her şeyi önüne geleni ablama diyor ya. Az önce senin tartına çıksan orada şeyin işte sıfır gösterir falan filan. Kilolar bir şekilde hallolur. Ama o şeylerin falan hiç olmaz falan yazıp duruyor ya. Abla Eva Miniş kanalı açmaya gidiyor. <laughs> Hatta en sevdiğin renk ne diye sormuştum. Sen bana pembe demiştin. Roblox'taydı. Ne? Abla lütfen gör, seni seviyorum. Aa, gördüm onu. Teşekkür ederim. Eva oyuncak bebekleriyle oynuyor. Evet şu an hatta peluş ayısıyla falan uyuyordur. Abla Eva benim sinirimi bozdu. Benim de bozdu ya. Ablama laf falan ediyor. Ablama laf edemez, hayırdır ya. Abla ben de Miniş kanalıyım. Ne güzel. Gelsin buraya Eva. Şey ChatGPT'den bir çıksın bakayım. on litre su harcadı şu an. Bize yazdığı sözcükler yüzünden. L P S Cheesecake ifşa adlı video paylaşıyor harbi. Abla Hatice sana mal mısın dedi. Lütfen oku. Nerede yazdı? Hayırdır? Nerede yazdı? Abla biri sana bana küfür ettin dedi ya. O sana yaş sormuş. Sen de anan yaşındayım demişsin. Ona kırılmış. Ama haklısın. Yaş, yasak yaş sormuş. Hayır. Ben bunu dedikten on dakika, hayır bir dakika sonra falan tekrar sordu yani. Biri daha tekrar sordu. O yüzden yeter yani. Az önce açıklama yaptım. Biri on dakika sonra tekrar sorduğu için biraz sinirlendim. Özür dilerim. Bu Eva yüzünden oldu her şey. yedi yaşındaki Hatice ilkokul kavgası çıkar geldi. Hayır benim suçum ya, özür dilerim. Abla Eva zor oldu. Harbi gelmiyor ya. Bir gelsin de konuşalım. Arkadaşlar laf bulup Eva geliyor. Bir saniye. Harbi ya. Bir gelsin arkadaşlar, bekleyin. Bu kadar zorba olmayın.
Eva'nın uyku saati. Harbi Eva'nın uyku saati gelmiş olabilir, şu an uyuyor muhtemelen. Arkadaşlar bu arada yayın on iki dakika olmuş. Az önceki yayında on iki dakika falan olmuştu. Toplam yirmi dört dakika, beş dakika sonra aa, kapatabilirim. Heh. Abla Sitchin izledin mi? İzlemiştim ama hatırlamıyorum ya. Bir dakika sabitleyeyim. Nasıl sab... Oğlum, sab... Oğlum sabitlemek için... Heh, tamam. <laughs> Basılı tutuyorum olmuyor. Ben Eva. Ne? Abla nere bura? Bura anneannemin evi. <laughs> Bura anneannemin evi. Abla Elif Vlog Elvan'ın ikinci kalanıymış. Vlog Eva hangisiydi? Elif Vlogs Official. Zaten official olmasından belli. Eva laf soksana bize. Lütfen. Hemen engelleyeyim seni. Bir tane daha laf et. Hemen engelleyelim. Eva geceleri tuvalete giderken annesine haber veriyor gerçekten. Anne götümü temizler misin? Ay, engelleyecek şimdi ya. Öf. ChatGPT su tüketiyor ama. Arkadaşlar o kadar da tüketmiyor diye biliyorum ya. Ay düştü. Arkadaşlar aslında fabrikalar falan filan çok şey yapıyor. Ben de ChatGPT kullanmıyorum yani. Çok çok gerektiğinde falan filan. Lan! Duyuyor musun? Yukarıdaki kediler mi yalıyor ya? <gasps> Dışarıdan mı yalıyor?
Dışarıdandır.
Ya! Yemek verelim. Abla L P S Stick diye bir dizi var. L P S Popular'ın vibe'ı ama pilot farklı, çok sarıyor. Ve hala da bölüm geliyor. Bakmanı tavsiye ederim. İngilizce mi? Abla saçma olacak ama short hair'ler mi? Short kediler mi yoksa ceylan mı işler mi? Ceylan mı işler hoşuma gidiyor ama o türlerini pek sevmiyorum. Bunu seviyorum. O yüzden short hair hareketler diyeceğim. Bal artık yazdım oku. Nereye yazdın kanka? Bana bal deme bu arada. Nereye yazdın göremiyorum. Tekrar yaz bakayım. Annesine bitti diyor. <laughs> Harbi. Şu an yazacakmış. Yazmış ama ben göremiyorum. Eva kopyalat. Eva şu anda ünlü oldu yayında. Harbi ya, kaç abonesi var bu kızın? Bizim sayemizde yüz falan olmuştur. Samaniye mi yazmış mesaj olarak? Anlamadım, bir dakika. Yazsın bakalım, okuyalım. Abla yorumumu okumuşsun, çok teşekkürler. Ne demek? Abla yazıyorum ama okumuyorsun. Arkadaşlar denk gelemiyor olabilirim. Nerede yazdın? Tekrar at okuyayım. Ama bahsettiğim dizi İngilizce. He, iyi, güzel. Adı neydi? Bir dakika tekrar yazar mısın? Çok fazla yorum geliyor. Samanya kaç yıl, kaç yıl önceydi? Harbi ya. Başka bir şey. Sana baş, başka bir şey deseydim bari. Ay ablamın yüzü gözüktü. <laughs> Pardon. Bunun kaç tane hesabı var? Harbi dört tane hesaptan gelmedim ya.
L P S stick bekle. L P S lipstick adı. Ay ben bunu nereye kaydedebilirim? L P S lipstick. L P S lipstick. Abla kaydeder misin L P S lipstick?
Lipstick mi?
Evet.
Tamam, neyi kaydedeceğim bunu?
Dizi izleyeceğim de oradan.
Tamam.
Tamam.
Aklıma kaydettim.
Ya abla <laughs> notlara yaz. Eva hala Selena heceliyor. Ya abla yeter oku ya. Nerede yazıyorsunuz arkadaşlar, görmüyorum. Kopyalayın, ne yapayım? Eva'nın yedek hesabı Lisa'nın çilek sütüyüm diye başlamıyordu acaba. <laughs> Gerçekten. Herkese de harbi ya demekten başka laf bulamadım. Abla Güller Günahsızları izliyor biliyor musun? Ne? Güller? Güller Günahsızları izliyor. Hmm. Evet. Abla izleyince görüşünü paylaş. Paylaşacağım arkadaşlar. Bugün izlemeye başladım. Şu anda ben başka bir dizi izliyorum. Fiona and Cake diye biliyorsunuz. Adventure Time'da Jake ve Finn var ya. Onların başka bir evreni. Muhtemelen biliyorsunuzdur ya da bilmiyorsunuzdur. Muhtemelen bilmiyorsunuzdur. Çünkü Türkiye'de hiç fandom'ı yok. İşte arkadaşlar onu izlemenizi tavsiye ediyorum. Çok bayağı sarıyor yani. Öyle. Sadece cinsiyetlere farklı. Finn kız falan. Cake işte kedi falan. Ay Jake. Hayır lan hayır, güller ve günahlar. Günah. Ya abla gayet güzel. O sizin izlediğiniz. Benim izlediğim mi? Hangisi ya? Allah boşuna yaşımı ifşa ettim yanlışlıkla. Ne? Bir nereden biliyorum? Bir dakika, nerede yazdın ya? Abla en sevdiğim miniş ne, ne olur söyle adı. En sevdiğim minişi bilmiyorum ya. Yanlış yazdım. Adı Güller ve Günahlar. Bir dizi mi bu ya? Anlamadım ben. Ya da bir söz mü? Abla, Güller ve Günahlar diye bir söz var mı? Veya film?
Ne?
Güller ve Günahlar.
Bilmiyorum.
Abla Eva yorum yazana kadar bütün dünya yaşlanacak harbi ya. Biri Ceco demiş. Ben bana dedi sandım ve nereden biliyorsun adımı dedim. O da sana demedim, random dedim dedi. Allah adımı inşa, ifşa ettim. Adın Ceco mu? Adı Ceren mi ya da? Ceco diye hiç isim duymadım da yani lakap, lakap olabilir. Ama abla L P S Lipstick'i izleyince haber ver. Ben kaçar eşek kadar olmuşum, hala terlik yiyorum. Terlik nasıl yiyorum ya? <laughs> Neyse hadi görüşürüz. Miş nereden aldın? Dolaptan almıştım bir satıcıdan.
He abla, Güller ve Günahlar söz değil, her cumartesi günü akşam dokuzda başlıyor. Bilmiyorum ya. Bilmiyordum vallahi. Ben de diyorum hem Güller ve Günahlar falan diyorum, ben gerizekalıyım. <laughs> Ay, bir an işte Kur'an'da yazan bir söz falan sandım. Çok korktum. Cevap da veremedim çok engelli olduğum için.
Aa, diziymiş aşkım.
Diziymiş evet. <laughs> Abla niye benim mesajımı okumuyorsun? Kaç saattir yazıyorum aynı şeyi. Abla tavşik çok güzel. Abi bunu yaz, bunu yazmamı bunu okumamı bekliyordu. Herkes okuyorum zaten bunu. Neyse teşekkür ederim. Abla merhaba Boncuk T V der misin? Merhaba Boncuk T V. Ya söyle. Neyi söyleyecektim? Yine unuttum. Miş nereden aldın? Dolaptan aldım işte. Bir satıcıdan. ChatGPT bunu seninle paylaşmam başka bir konuda yardımcı olabilirim dedi de onu ikna etmeye çalışıyorum. Ablaya bakayım, ben sonradan geldim bilmem. Bir tane bir tane kız ablama laf edip duruyor işte, kilolu falan diyor. Benim de numaramı falan bulmuş falan, öyle falan bir şeyler diyor işte. Öyle biri. Ama engellememiz lazım onu. Chat'te değil herhalde şu an. Abla Eva'nın annesi bence Eva'dan telefon alıp annesine giriyordur. <laughs> Arkadaşlar tamam arkadaşlar, artık Eva'yı zorbalamayın, zaten beş yaşındaymış. Abla adın Ceren, la lakabım Ceren, bir de istersen yayınlarda Daisy değil Ceren diyebilirsin, artık herkes biliyor. Ben Daisy demeyi seviyordum ama Ceren de olur yani. Abla Ekin der misin? Adım Ekin de. Merhaba Ekin. Abla dokuz yaşındaki Eva şu anda annesinden biraz daha uyuyamak için uyumamak için izin alıyor. Çünkü bize laf sokmaya çalışacak. Ama YouTube'dan falan gördüğü bütün sözleri az önce kullandı ve hiçbir şey yazmadı. Abla Eva'nın takipçisiyim. Mutlu olsun diye diyorum. Aa, şu an ağlıyor. <laughs> Tamam abla sen onu takma. Evet arkadaşlar boş verin ya. dokuz yaşındaymış zaten öyle yazdı. Ama bin kere yazdım oku artık. Nerede yazdın yine? Yine niye bana emir veriyorsunuz acaba? Önemli bir şey olsa iyi olur. Arkadaşlar göremiyorum. Tekrar yazın ya. Ben Eva bak artık. Ne? Abla kameraya az önce yukarıda tuttun, ablan yoktu. Gözüktü. Çok güzel. Ablam zaten gözükmüştü bir tane. Yine <laughs> evet, ablam bir şey aldı.
Ben ifşa olmuşum.
Ablam orada oturuyor zaten. Abla ben geliyorum, bitirmeyin. Okey. Bitireceğim ya. Gitme. <laughs> Arkadaşlar bitiriyorum bu arada yayını. Çünkü çok harbi yoruldum yani bugün. Çok su bayıyor beni herhalde. Yazdım yukarıda uzun.
Bak artık yazmışsın. Nerede yazdın ya? Arkadaşlar tekrar yazın. Göremiyorum. Yukarı kaldıram yok. İlk yorumlara kadar gittim şu anda. Hala bulamadım. Bulamadım. Abla eğleniyorduk, bitirmen olur. Akış bitireceğim. Maalesef. Maalesef arkadaşlar. Tamam, iyi geceler, görüşürüz. Abla mod yaptığın için tekrar tekrar teşekkürler. Çok gurur verici bir şey. Ya ne, ben teşekkür ederim moderatör olduğun için. Hakkında söylenenler doğru, açıklık getirmeyelim ki eleştiri videomdan pişmanlık duymam. Ne eleştiri videosu? Ne eleştiri? Beni eleştirdin mi? Beni mi eleştirdin? Ablan obez ıy.
Hı?
Ablan obez ıy yazmış biri.
Ya yeter ya.
Bir de şey yazmış. Ablan sekiz milyon kilo falan yazmış. Ben Eva.
Ya Eva yine mi ya?
The Squid Game B S diye bir velet kanal yine. Abla L P S Lila diye bir kanal var. Sana çok benziyor. Benim o kanal zaten. <laughs> Açıkladık. İfşa olduk arkadaşlar.
Ama başkası da mı yazıyor artık bana?
Deliler ya.
Ne istiyorsunuz benden?
Ya arkadaşlar o kişi Eva ünlü oldu diye taklit yapıyor. O değil. Ben valla engelledim ya. Ablama, ablamın lafı edenler bu kanaldan gitsin. Abla ne, sen L P S Lila mısın? Evet, yüz abonesi falan vardı herhalde. O kanalım. Ama yüz abonesi vardı. Ya benim o. İki tane hatta profil fotoğrafında koala vardı. Arkadaşlar ben gideceğim. Dayanamıyorum. Ne oluyor lan? Sanki biri kafamı mıknatısla çekiyormuş gibi hissettim. Eva bir git lan. Hadi yallan. Yallah umurumuzda değilsin ve kırıcısın. Sen git hayat bilgi ödevini çöz. Gerçekten ya git ödevini yap uyu ya. Kapatma arkadaşlar, kapatacağım, yoruldum. Zaten sabahlayacağım bugün arkadaşım için. Ona söz vermiştim. L P S Lila diye mi yazılıyor? Evet herhalde öyle yazılıyordu. Hatırlamıyorum ki, çok eski kanal ya. Ya çok eski değil de eski yani. Görüşürüz arkadaşlar, görüşürüz. Herkes yayını görüşürüz yazsın. Kapatıyorum yayını. Hiç düşmesin, şöyle yazayım. Şöyle yazayım ne ya, şöyle yapayım. Görüşürüz. İyi geceler. Kendinize iyi bakın. Uyuyun. Uykunuzu alın. Yarın sabah. Öf, bu ne tozlu bir şey. İki, iki dakika önce temizledim arkadaşlar. Gördünüz mü? Hemen tozlanıyor. <laughs> İşte düştü ya. Herkese iyi geceler veya işte iyi oyunlar veya afiyet olsun. Herkese görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Yarınki yayında görüşürüz veya sonraki yayında bilmiyorum.